Merhaba arkadaşlar. Bugün ay, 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 tamam tamam gel Begin. Merhaba arkadaşlar, kayıttayız. Begin. Tamam. Bugün Minecraft oynayacağız. Canlı modda.
Canlı. Arkadaşlar eminim zombiler gelmez.
Bakın.
Ben resim yapıyorum.
Ama
Sırayla oynayalım mı telefonları? Ben resim yapıyorum arkadaşlar.
sırayla
Oynayalım mı telefonları?
Bir dakika, ben evi yapayım. Arkadaşlar, odun kırıyoruz ilk önce. Burada zombi olması ihtimali çok.
Arkadaşlar ben de geldim. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama unutmayın.
Evet.
Ya, abone olmayı unutmayın.
Aa, crafting oynuyor canım.
Berat benim büyük.
Antalya'da.
Aa arkadaşlar bakın fındık.
Fındık, fındık alsana.
Fındık.
Tamam.
Kakao çekirdeği o.
Nerede o? Koku.
Sen kesin kal.
Yetişti ya gez.
Havuzu yüz, havuzu yüz, havuzu
Ya al onu.
Adam.
yüz.
Havuz değil ki o.
Ne? Ay deniz, deniz.
Deniz.
Deniz köpek balığı olabilir.
Köpek balığı olmaz.
Köpekten balık olabilir. Ne? Yok. Benim karşıma havlıyor. Ay çok güzel ve eğlenceli.
Aa çok derinmiş bu arada. Ya ben ne zaman oynayacağım? Marka.
Bekleyin da ay odur.
Daha yeni başladın değil mi?
Evet. Tamam sus Begin.
Ya tamam, crafting table yap çabuk.
Arkadaşlar. Tamam.
Hayır, ev yapacağız, ev, ev.
Bekleyin.
İlk önce crafting bir table yap. Tabii ki bizim taktiğimiz var. Akşam olunca çukur kazıyoruz, içine giriyoruz, sabah olana kadar bekliyoruz.
Bu genç Begin taktiği.
Din, din, din.
Begin bir. Bakın taş. Taş devri icat et.
Tamam anladık, sus.
Sus sus.
Evet. Arkadaşlar benim konuşuyor. Benim adım Zümra Vermiştik. Bu kardeşim Zeynep.
Bak istediğim kadar burada kayamam.
Kardeşim Zeynep onun kanalı. Ama ben Cem kardeşim.
Deme sen.
Ben Zeynep'e Cem kardeşim diyorum.
Aa, ama benim adım da Berat Güroğlu. Kardeşimin adı da Berin Güroğlu. Arkadaş.
Burada bir şey var. İskelet mi o ne? Creeper mı?
Aa inek. İnekler gördük.
İşte iskelet.
Hangi iskelet ya?
Madenler. Duydun mu sesi? Arkadaşlar duyuyor musunuz? Maden! Uzaklaşayım buradan.
Niye madende ne var?
Örümcek de olabilir buralarda. He, örümcek.
Örümceklerle arkadaş olmuyor muyuz?
Arkadaşlar tamam. Şimdi crafting table'ı koyayım. Tamam.
Bir tahta.
Ah.
Tahta balta.
Kapı. Hemen kapı. Tahta balta yapayım.
Balta. Kılıç da yap.
Bir dakika, birazcık daha odun yazdım. Ay odun nasıl yapacağız?
Balta ya. İlk önce balta.
Balta. Kılıç gitti abi bak. Ben şimdi nasıl kız?
Şimdi bak baltam var.
İyi ben şimdi nasıl kılıç yapacağım? Bak. Hiç kılıcım yok. Kesin dayak yiyeceğim.
Koyun öldürmek istemiyorum.
Hayır Cem kardeşim. Cem kardeşim. Şuraya. Ay. Bak şimdi bak.
Ben bunu sever misin?
Nasıl kayıt yapacağım?
Ben bunu sever misin?
He, tamam.
Ben bunu sever misin?
Tamam.
Ya Bevin oyun oynamıyoruz. Hadi al şunu. Bevin şey yapıyor arkadaşlar.
Birazcık tatlı toplamamız lazım. Çok tatlı.
Tat.
Biz bu
Ev yapacağız şimdi. Biliyor musun?
ama kömürden ya. Gri ya.
Kömür doğrayacağız. Merak etme, taştan ev yapacağız.
Ben yüz yiyeceğim.
Ya.
Tuzları gelmez mi Minecraft'a?
Puslam yok ki.
Yemeğim yok ya.
Ben yüz yiyeceğim arkadaşlar.
Ama arkadaşlar Minecraft'ın Berat Çayak.
Noob Berat. Ya çaylak.
Ben noob muyum?
Arkadaşlar bana bakın.
Tabii ben noob'um.
Geldim.
Ben noob değilim.
Noob.
Ben noob değilim ya.
Noob çaylak demek.
Çaylak ne demek?
Çayak yani öğrenen, işi daha öğrenen, daha işte yeni öğren.
Çaylak noob demek.
Tamam anladık. Tıkır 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 yapıyorsun.
Tamam, şimdi bunların hepsini dönüştürelim. Crafting table'ını böyle dönüştürebiliriz. 11 tane. Oo!
11 tane mi?
44 tane.
44. Tamam, şimdi ev yapmak için güzel bir alan bulmamız lazım.
Güzel bir
Yatak yok ki.
O zaman hemen yatak bulalım. Ay koyunlara yazık olur ama neyse bu oyun. Değil mi arkadaşlar?
Aynen arkadaşlar, kızmayın o yüzden bizi, tamam mı?
Oyun.
Tamam.
konular biz. Aa bak sandık da var.
Sandık zaten ben yaptım. Ha, bu şuradaki koyun var.
Sandık yaptın mı?
Bak şurada bir koyun var.
Ama maalesef koyunu öldüreceğiz.
Koyun.
Yazık koyunu.
Evet olsun elinde.
Arkadaşlar ben
Yeah.
Ya. Benim bir şey söyleyeyim mi?
kurabiye
YouTube kanalı olunca ben kurabiye yiyorum. Ben şunu yapıyorum. Ben şunu yapıyorum. Ben çok iyiyim desene. Arkadaşlar benim kuzenime dedim bu arada. Bak şurada da bir koyun var. Ay çok şanslısın.
Ne diyor? Ha öldürdü.
İki vuruşta.
Öldü. İki vuruşta öldürdü. Öldü değil mi?
Ötürdü.
İki
Aa şimdi bak beyaz şey var.
Bir.
Beyaz şey ne o?
Biraz mı? Ne? Bugün.
günde yatak yapıyoruz.
Bir tane daha yazdım. Son bir tane de.
Sandım mı?
Ay gördüm. Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördüğünüz yok.
Gördüyseniz yoruma yazın.
Gel kesiyoruz.
Like. Evet arkadaşlar. Hiç like atmıyorsunuz. Sadece kuzenim atıyor.
Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın.
He. Aa, kahverengi koyun da varmış.
Abone ol.
Onun etini yeriz derken. Zaten bu ama bu Minecraft'ta et gelmiyor ki.
Tek attım. 3 var. 3 3. Evet bu zaten buymuş.
Tamam.
Kılıç seç.
Şimdi yatak yap.
Tamam şimdi yatak yapayım.
Ay bugün de çok şanslıyız.
Yeah.
Evet, şanslıyız.
Yatak yapayım. Bir tane yaptık.
Ay çok kolay. Ya bu kadar şanslı değilim ben.
Tamam arkadaşlar şimdi ev yapacak güzel bir alan bulalım.
Kim aradı ya az önce?
Hiç kimse aramadı.
Birisi aramadı. Mesaj geldi.
Ha.
Bu, burası çok kısaymış.
Hayır, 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 uzun yerleri de var.
100 100 100.
Aa, boğulmuş zombi olmasın.
100 City. Alex.
Zombi var mı?
Boğmuş zombi yok ki bu da. Boğmuş.
Oyunda zombi var mı?
Var.
Evet, boğulmuş zombi vardı normal Minecraft'ta.
Boss.
Boğmuş zombiler çok kötü. Beter. Bitirsinler.
Boss zombi ya da zombi boss.
Boğulmuş zombi. Yani boğulmuş ama işte şey olmamış.
Boss zombi. O da iskelet boss.
Boğulmuş. İskelet boğulmaz.
Boğmuş çok.
Hem ay.
İskelet kemik de. <gasps> Gördünüz mü az önceki?
Ne?
Kırmızı bir şey gördüm.
Mantar o mantar.
Dur, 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 dur.
Geldim.
Ne? Tavuk o tavuk. <gasps> Tavuk!
Tavuk.
Hani nerede?
Yiyeyim tavuk yiyeyim.
Evet.
Gelin tavuk yiyeyim.
Acıktık acıktık. Acıktık. Envanterimiz doldu ama ya.
Dolmadı.
Ha, dolmadı mı? Tamam.
<gasps> Bir sürü tavuk çiftliği yapacağız.
Envanter doluluyor. Çok tavuk ya.
Ya, elime yama çekebiliyor muyum bunu?
Tavuk. Evet.
Yemekten yapılarmış.
Yem.
Ya bir dakika, yemi çabuk yerini değiştireceğim.
Yem hadi.
Hop tamam. Gel bir gibi gibi. Gel bir gibi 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 gibi. Kim? Aha koyun. Yeniden koyun. Ha geliyor bak.
Yiyor.
Baba geliyor. Kandırma zamanı.
Yesene.
Hadi.
Ye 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 bizi ye.
Gel. Seni yemeyeceğim koyuncuk.
Ye.
Koyuncuktan da çıkmıyor.
Kandırma zamanı.
<laughs> Onu da gel.
Heh tavuk eti çıktı. Bir tane tavuk. Ay, çıktı. Ama fırın yapmamız lazım.
Fırın yap. Evet, fırın nasıl yapacağız?
Tamam. Tamam, fırın yapmak için gel, takip et beni. Gelin arkadaşlar, yanıma gelin. Takip ediyorsunuz değil mi?
Sese gel. Sese gel. Sese gel çocuk.
Gel ben sese geleceğim. Ah, ah. Burada Zeynep Öztürk kimi var?
He, var mı? Tamam.
Var mı? Ne zannettin?
Evimizin altını delelim. Aa, bizim meşalemiz yok.
Sıra Minecraft'ta siyah kafa da olabilir.
Mesela kömür de lazım.
Minecraft'ta siyah.
Kömür de var. Ha, odun kömürü.
Odun kömürü. Ha doğru. Ay, çok şanslıyız. Odun kazayım, yakayım.
Odun.
Ha siyah koyun. Çok tatlı. Öldürmek istemiyorum. Çok tatlı. Tamam, iki tane.
Bir tane.
Birisini kömür olarak kullanırız. Birisini de yakmak için.
Ne?
Hadi hadi evi yap. Ama ilk önce taş lazım sana.
Aa! Baksanıza!
Taş.
Baksanıza! Mucize yok bastığımız.
Aynen, biz onu izledik.
Hay harika. Bunu çok seviyorum. Sesini açsana. Açma ya da açma.
Biz bunu izledik ya.
Mucize yok.
Biz bunu izledik.
İzlemediyseniz arkadaşlar Mucize yok. Şu an başladı ama.
Başladı.
Size göstertemiyoruz arkadaşlar.
Taş kaynağı nasıl buldun? Taş bak. Bak taş bulacağım. Göreceksin çok kolay.
Bak taş.
Al sana taş.
Taç.
Al çabuk 8 tane.
Ay çok acıkmışım ben.
O zaman tavuk tavuk.
Tavuk eti. Tavuk yiyeyim.
Ama dur bir zehirlenebilirsin de.
Bunu yiyebiliyor muyum?
Yemiyor muyuz?
Zehirleyebilirsem.
Yiyor muyuz?
Tamam dolu.
Ay korktum ben.
Korkma.
Akşam oluyor.
Korkma.
Yok olmuyor. Hemen hemen zaman kaybetmeyelim.
Nerede?
Zaman kaybetme.
Tamam.
Zeynep Öztürk.
Tamam bekle.
Hadi.
Zeynep Öztürk.
Çok karanlık oldu. Bir tane ısık yaksana buraya. Ateş.
Işık yok ki.
Ateş.
Ben görüyorum arkadaşlar, siz görüyor musunuz?
Biz göremiyoruz. Siz görebiliyor musunuz?
Ona da görünmüyor. Ekranın ne varsa görünmüyor. Bu ne?
Kim kaç yararlamışsınız? Bak.
De. De.
Taş taş taş.
Ben de Berrin'e artık canım kardeşim diyeceğim Berrin'e.
Ben de camı karışmıyorum.
Canım kardeşim. Artık Berrin'e canım kardeşim diyeceğim.
Elmas buyurayım. Elmas. Hadi elmas gelsin.
Oh. Gündüz mü oldu?
Ay tamam.
Hadi uyuyalım.
Hayat.
Yatak. Yatak da hadi.
Ne?
Yastık.
Yastık.
Aynen de söyledik kardeşim de çünkü biz ikiziz.
Tamam.
Hadi güneşe bakayım mı?
Bakalım.
Tamam.
Yatak geldi.
Senin ya umarım doğmadan.
Çok karanlık oldu değil mi? Arkadaşlar.
Agagasta mı?
Agagasta. Madagaskar.
Hadi ama. Ay kayboldum arkadaşlar.
Hadi hadi. Bir hadi kaz.
Bir dakika.
Ne diyorsun? Ben görebiliyorum.
Ne kazıyorum?
Ben. Hayır, hayır, hayır. Sola dön, sola dön. Ben de göremiyorum.
Dön sola.
Sola dön.
O zaman dön.
Ben de.
Sola dön.
Dön.
Kaz.
Ya sola dönsene.
Döndüm ya, sol burası.
Ha tamam, şimdi kazmaya başla. Ay sağ sağ. Ya ben de bulamıyorum.
Hadi bir hadi kaz.
He?
Heh, bak ben sana demiştim değil mi?
Bir dakika anne, video çekiyorum. Tamam arkadaşlar. Devam edebiliriz. Evimizi yapalım. Tamam.
Çok biliyorsun sen. Sen de nasıl gireceksin?
Hı?
Çabuk çabuk ya. Çabuk. Eve nasıl girilir kapı?
Arkadaşlar bu bugünkü videodan bu kadar olsun. Bay bay.